İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından futbol dünyasını kapsayan bahis ve şike soruşturması sürerken, dosyada adı geçen spor yorumcusu ve eski hakem Ahmet Çakar'ın savcılık ifadesinin ayrıntıları kamuoyuna yansıdı. Soruşturma kapsamında hakkında gözaltı kararı verilen Çakar'ın, kalp rahatsızlığı gerekçesiyle gözaltına alınmadığı, tedavisinin ardından Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'nda savcılığa ifade verdiği öğrenildi. Çakar, ifadesinin ardından yurt dışına çıkış yasağı şeklinde adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Hayatım boyunca yasa dışı bahis oynamadım, savcılıktaki ifadesinde meslek geçmişine de değinen Ahmet Çakar, 1980 ila 1998 yılları arasında hakemlik yaptığını, bu sürenin bir bölümünde FIFA kokartlı hakem olarak görev aldığını hatırlattı. Bahis iddialarına ilişkin yöneltilen sorulara net yanıtlar verdiğini belirten Çakar, yalnızca yasal bahis sitelerinde üyeliği bulunduğunu söyledi. Yasa dışı bahisle hiçbir bağlantısının olmadığını vurgulayan Çakar, hayatı boyunca bu tür bir faaliyete girmediğini savundu. Şikeye her zaman karşı oldum, Ahmet Çakar, savcılığın şikeyle ilgili sorularına verdiği yanıtta ise geçmişte kendisine yapılan bir şike teklifini yıllar önce kamuoyuyla paylaştığını hatırlattı. Şikeye karşı duruşunun bilindiğini ifade eden Çakar, bahis oynadığı karşılaşmaların çoğunlukla yurt dışı maçları olduğunu, Türkiye liglerinde ise çok sınırlı sayıda bahis yaptığını dile getirdi. Bazı maçlara ilişkin spor programlarında yaptığı yorumların ise doğrudan bilgiye değil, kişisel değerlendirmelere dayandığını söyledi. Kırık telefon soruldu, soruşturmanın dikkat çeken başlıklarından biri olan cep telefonunun kırık halde bulunması konusuna da açıklık getiren Ahmet Çakar, olayın gözaltı sürecinden bir gün önce yaşandığını anlattı. Çakar, polislerin eve geldiği sabah telefonunun yerini bilmediğini söylediğini, hatta aracında olabileceğini düşündüğünü ifade etti. Ancak daha sonra avukatının eve gittiğinde, cep telefonunu aracın yanında kırık halde bulduğunu savcılığa aktardı. Telefonun bir süre açık kaldığını, ardından kendiliğinden kapandığını belirten Çakar, cihazın kullanılamaz durumda olduğunu söyledi. Telefonun akıbeti hakkında bilgim yok. Ahmet Çakar ifadesinin devamında, telefonun nasıl kırıldığına dair net bir bilgisinin olmadığını vurguladı. Telefonun hastanede kalmış olabileceğini ya da kaybolmuş olabileceğini dile getiren Çakar, şu anda kız kardeşinin verdiği başka bir telefonu kullandığını belirtti. Çakar, ifadesinin sonunda yöneltilen tüm suçlamaları reddederek, yasa dışı bahisle herhangi bir ilgisinin bulunmadığını savundu.